Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli 3 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım arkadaşlar. Ve motiflerini şöyle gördüğünüz gibi menekşe ve sarıyla yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu üç rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimini yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben çimenli yine yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanın desenden veya zeminden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız. Kullanacağım tığım 21 numara ve bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız modelde bu gördüğünüz gibi kolay ve rahat şık duran bir model arkadaşlar. Bugün sizlere bunu seçtim anlatmak amacıyla. Şunu da belirttikten sonra modelin yapılışına geçeceğim arkadaşlar. Ara boşluğunu genelde dar tutuyorum. Yine gördüğünüz gibi ara boşluğu dar. 4 tane pırpır yerleştirdim ben bu iki motifin arasına. Siz sayıyı çoğalttıkça kendi zevkinize göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. Pırpır sayısını çoğalttıkça o kadar ara boşluğu genişleyecektir. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, 1 ve 2 tane zincir 2 kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve 2 2 2 çekip kapattım. 1 2 3 4 ve 5 tane zincir yaptım. Üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ve yeniden 2 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya. Ardından sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 ve 4 tane yapmış oldum. Şimdi 1 2 3 4 ve 5 tane zincir. 2 kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinci kutucuğa giriş yaptım ve 2 2 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Aynı yere giriş yapıyorum. Ve 2 2 çekip kapattım. Tekrardan 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum ve 2 2 2 çekip kapattım. Yine üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. İlkine 2 tane, ikincisine 3 tane yapıyoruz ve tekrardan 2 kez doladım, giriş yaptım ve 3 kez çektim arkadaşlar ve bu üçüncü oldu. Toplamda 5 tane üçlü trabzan yapmış oldum. Ve şimdi modeli ters çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir ilk yaptığım şu trabzanın tepesinden giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 2 tane şöyle Yaprak var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir, 2 kez doladım. 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile tepesine bağladım. Ve buraya 6 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum arkadaşlar. İpsiz trabzan dibinden giriş yapıyorum. Çekip ve kapatmıyorum. 6 tane daha yapıyoruz ve bu 3 oldu. Ve 4, 5 ve bu 6 oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Ve şimdi bir tane daha sık iğne yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Tekrardan yuvaya giriş yapıyorum sık iğne ile. Ve 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturan bölüm arkadaşlar. Bir tane daha sık iğne yaptıktan sonra yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir 2 kez doladım. Yine aynı yuvaya giriş yapıyorum ve yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum ve tepesine sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. Ardından yine aynı şekilde trabzan dibinden giriş yapıyorum. İpi çekip ve kapatıyorum. 6 tane daha sık iğne yapıyoruz buraya. 3 oldu ve 4, 5 ve bu 6 oldu. Tekrardan aynı yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir ve yine sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve 1, 2 zincir 2 kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip kapattım. Ve yine 5 zincir yaptığım üçlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra 2 tane daha sık iğne dolgusu. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle. Yine 4 tane pırpır yaptıktan sonra 5 tane zincir çekip 5 tane üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Ben 4 tane pırpır yerleştirdim arkadaşlar, modeli sizlere anlatmak amacıyla. Siz sayıyı çoğalttıkça ara boşluğu o kadar genişleyecektir arkadaşlar. Size kalan bir şey size bırakıyorum. Şimdi birlikte motifine geçelim. Çimenimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli aldım, ters çeviriyorum. Ve iki tane yaprak var arkadaşlar modelde ve tepesine de 5 tane zincirden oluşan bölüm yapmıştım. Hemen ters taraftan sağ bölümdekine giriş yapıyorum. İpimi öncelikle buraya sık iğne ile bağlayacağım. Ardından bir tane zincir ve iki kez doladım. Yaptığım 7 tane zincirden oluşan yuvaya giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Şimdi bir zincir ve şöyle şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Tekli ipin dibinden giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ardından yeniden bir zincir ve yine iki kez doluyorum. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Yine bir zincir ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek ve yine iki kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. Bir zincir. Yine örümcek yaptım arkadaşlar ve iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum. Ve yine iki kez doladıktan sonra 4 kez çekip kapattım. Yine bir tane zincir ve yine bir örümcek ve iki kez doladım. Yuvaya giriş yapıyorum ve yine 4 kez çekip kapattım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5 tane trabzan yapmış oldum. Dörtlü trabzan. Ve bir tane zincir çekip ikinci yaprağın tepesinde olan 5 zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım buraya arkadaşlar. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. Ve bir tane zincir çekip ilk örümceğin iki ipini birden iki ipini alacak şekilde giriş yapıyorum örümceğin içine arkadaşlar. Şöyle şekilde sık iğne ile giriş yaptıktan sonra bir kez doladım. Yine giriş yapıyorum ve önce 2, sonra 2 çekip kapattım. Yine bir kez doladım. Giriş yapıyorum ve önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Giriş yaptım. Önce 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi bir tane zincir, son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile 6 tane sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar toplamda ve 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. Tekrardan aynı bölüme giriş yaptım sık iğne ile. Ardından ikinci örümceğe giriş yapıyorum arkadaşlar. 4 tane bölüm vardı. Şimdi ikincisine giriş yapıyorum. Yine iki ipini alacak şekilde giriş yaptım. Buraya da aynı şekilde bunun gibi aynısını yapacağız arkadaşlar. Tümüne aynı işlem, bir kez doladım ve giriş yapıyorum. 2 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, giriş yaptım ve 3 kez çekip kapattım. 2 kez doladım, giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve yine aynı şekilde 4 kez çekip kapattım. Bir tane zincir, son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. 6 tane sık iğne dolgusu yapıyorum. İpsiz giriş yapıyorum. Çekip kapatıyorum. Tekrardan aynı bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile ardından 3. bölüme giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde örümceğin iki ipini alacak şekilde giriş yaptıktan sonra bir kez doladım. İşlem aynı arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde devam ediyoruz. Kolay ve güzel bir model yine arkadaşlar. Bugün size anlattığım. İnşallah sizler de seversiniz. Ve kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz ve beğenirseniz sevinirim. Ve sonuncu bölüme giriş yaptım. Yine aynı şekilde buraya da aynı işlem arkadaşlar. Ben bugün sizlere anlattığım modele bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz kendi zevkinize göre renklerini ayarlayacaksınız. Ben motiflerini iki renk kullandım. Siz tek renk veya renklerini çoğaltıp yapabilirsiniz. Kendi tarzınıza göre, kendi zevkinize göre renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve bu sonuncu arkadaşlar yine aynı şekilde son yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yaptım ve 6 tane sık iğne dolgusu yapıyorum buraya da ve bu 6 oldu. Tekrardan aynı yuvaya giriş yaptım sık iğne ile ve bir tane zincir çekip ipimi bağladığım 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Buraya sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir ve ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar.
Modelimiz bu kadar. Şunu hemen yakacağım ters taraftan. Bugün sizlere bu modeli anlattım arkadaşlar. Şöyle elimle bir düzelteyim. Model şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modeller gibi bu da çok güzel duracak. Şöyle göstereyim sizlere. Bugün sizlere bunu seçtim ve bunu anlattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel durdu. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Gördüğünüz gibi kolay ve güzel duran bir model oldu arkadaşlar yine. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.